A 1 eksi 2 noktasından geçen ve eğimi 1 bölü 3 olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Demiş. Formülü yazalım. Y eşittir mx artı n. Y yerine eksi 2 eşittir eğim 1 bölü 3. X yerine 1 çarpı 1 oluyor. Artı n. Eksi 2 eşittir 1 bölü 3 artı n. 1 bölü 3 buraya atıyoruz. Eksi 2 çarpı 1 bölü 3 3 ile genişletiyoruz bunu. Paydalar aynı olsun diye. Eşittir artı n. Eksi 6 çarpı değil artık artı 1 eksi 1 oluyor. Karşıya attık. Bu arada bu eksi oluyor. Karşıya attığımız için eksi 1 bölü 3 eksi 1 bölü 3, bu da 3. Eksi 7 bölü 3 artı ne oluyor? Eşittir artı ne oluyor? Sonra yazalım tekrardan. Y eksi 2 eşittir y eşittir 1 bölü 3 çarpı x eksi 7 bölü 3. Bunun da paydasını 3 ile genişleteceğiz. 3c, onu şuraya yazayım artık. 3c eşittir 1, artık x oldu bu arada. X eksi 7 bölü 3 eksi 7 oldu, paydalar gitti. Sonra hepsini bir yerde toplarız ve bir taraf 0 olur. Onu da x ile 7'yi buraya atalım. 3y eksi x artı 7 olur, eşittir 0. Bu da c'dir bunun cevabı.
Şimdi ikinci soruya yapalım. A 2 eksi 2 ve B 3,1 noktalarından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisi demiş. İlk önce eğimi bulacağız. 2 noktası verilmiş. 1 eksi eksi 2 yapıyor aslında. Bu zaten artı 2 oluyor. Eş bölü 3 eksi 2 eşittir 3 bölü 1 yapıyor. Eğim 3. Şuraya yazayım. M eşittir 3. Sonra artık denklemi yapalım. Y eşittir mx artı n. Y'ye 1 diyeyim. Eşittir m 3'tü çarpı x de 3 artı n 9 buraya atıyoruz. Buraya atıyoruz. Eksi 8 eşittir artı n. N eksi 8'miş. Tekrar yapacağız şimdi denklemi. Y mx artı n'yi tekrardan yapıyoruz. Şimdi n'yi bulduk. 1 işte y eşittir 3 çarpı 3 eksi 8. 3 yok artık, eğim yazmayacağız. 3x eksi 8 ve bir tarafta yine toplayacağız bunları ve bir taraf artık 0 olacak. 0'a eşitleyeceğiz gibi olacak. Yani. Y'yi bu tarafa atacağız. 0 eşittir eksi y 3x artı 3x eksi 8 oluyor. Bu da E şıkkı oluyor. Buraya gelelim. Grafikte verilen D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Nokta verilmiş burada. 4,1. Bir de eksi 2 verilmiş. 0 eksi 2 bunun y'si eksi 2 x 0 yapalım.
Y şimdi eğimi bulacağız. Eksi 2 eksi 1 bölü 0 eksi 4 eşittir eksi 3 bölü eksi 4. Bu da 3 bölü 4 yapıyor. Yani eğim eşittir 3 bölü 4. Şimdi formülümüzü yazacağız. Y eksi eksi evet eksi 2 olduğu için diyorum orada. Artı 2 oluyor artık. Eşittir 3 bölü 4 parantez içinde x eksi 0. 4 burayla içler dışlar çarpımı yapıyoruz. 4y artı 8 eşittir 3x eksi 0. Ya eksi 0 değil, 0 artık. 0. Şimdiki bir tarafı 0'a eşitleyeceğimiz için şunu şuraya atıyorum. 3x eksi 4y eksi 8 eşittir 0 oluyor. Yani bunun sonucu bu. Dördüncü soruya geçelim. Son soru. Orijinden ve A noktası 5 eksi 3 noktasından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Orijinden geçen dediği yani 0,0 noktaları. Bize eğimi vermiş. Eksi 3 bölü 5. Yazalım formül. Yanlış yazdım. Y eşittir mx artı n. Y yerine eksi 3 eşittir m yerine eksi 3 bölü 5 çarpı 5 artı n. 5 ile 3 çarpıyoruz eksi 3'ü. Eksi 15 bölü 5 oluyor. Eksi 3 eşittir eksi 15 bölü 5 artı n. Sadeleştiriyoruz. Eksi 3 eksi 3 karşıya atıyoruz. Artı 3 olarak gidiyor. Bu da 0 oluyor. Eksi 3 ile artı 3 toplanınca 0 eşittir n oluyor. Artı n oluyor.
Şimdi tekrar yazalım. Y eksi 3c eşittir artık n0. Eğimi de yazmıyoruz. X yerine 5 yazıyoruz. Eksi 3'ü bir tarafa buraya atıyoruz ve eksi 3c'yi buraya atıyoruz, pardon. Eksi 3 artık 3c oldu. 3c artı 5 0. X'i de unutmayalım bu arada, evet. Burada 5x artı 3, evet.